Söz vermiştin sen bana. Hani biz gerçektik. Mutlu olacaktık. Hani hep benim gülmemi istiyordun. Ama şimdi sen üzüyorsun beni Kadir.
Eğer Melis'i seviyorsan günün sonunda ne olacağını biliyorsun değil mi? Cenk'in gerçekleri öğrendiği gün Melis de her şeyi öğrenecek ve yıkılacak. Ya bana ona aşık olduğunu söyledin. Nasıl yapacaksın bunu ona? Senden nefret edecek.
Fatma Hanım, ben Kadir. Azra Hanım'ın avukatıyım. Zor nefes aldığınızı ve iyi olmadığınızı biliyorum. O yüzden size tek bir soru soracağım. Mert'in kaçırılmasında Sumru'yla işbirliği yaptınız mı? Bunu herkes kamera kaydında gördü. İyi bir savunmayla az bir cezayla kurtulabilirsin. Şu an Mert'in tek kurtuluşu sensin. Sumru'yu tanıyor musun? Azra, kusura bakma ben akşam akşam rahatsız ettim seni.
Yok yok, olur mu? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Mert konusunda elimden ne gelirse yapacağım. Bunu bilmeni istedim. Bazı şeyler var Azra. Sana yarın anlatacağım.
Ne oldu? Bir gelişme mi var yoksa?
Bir şeyler değişecek Azra. Sana şimdilik sadece bu kadarını söyleyebiliyorum. Sen artık üzülme ve bu gece rahat bir uyku uyu, tamam mı?
Tamam. Sağ ol. İyi geceler.
Yarın görüşürüz.